bin dokuz yüz otuz altı yılında Çorum'un Alacahöyük isimli Alaca ilçesine bağlı Alacahöyük köyündeki höyükte Atatürk'ün talimatları ve gözetimi sonucunda yapılan kazılarda Anadolu'nun en eski kültürlerine ait Hattilere ve Hititlere ait çok önemli buluntular ele geçirmiştir. Bu erken Tunç çağına ait bu höyükteki özellikle Hatti dönemi, Bronz çağı mezarlarına çıkarılan eserler Anadolu'nun binlerce yıllık e, kültürünü Yunanlılardan ve Romalılardan önce de çok büyük bir kültür olduğunu o dönem için gösteren çok büyük bir keşiftir. bin dokuz yüz otuz altı yılındaki kazı ekibine ait görüntü. otuz altı yılındaki kazılar, bulunan mezar buluntularının orijinal hali. Alacahöyük'te bulunan Hatti dönemine ait bronz çağı yerleşmesinde ufak bir krallık vardı. Bu krallıkta özellikle o dönemin yöneticilerine ait ve din adamlarına ait mezarların o anki bulunduğu şeklindeki canlandırması.
Şu ne? Kulak tıkacı. Bak. Ne bu? Kulak tıkacı. Dur. Hangisi o? Nerede? Nerede?
Evet, şimdi oradan çıkan ve Anadolu medeniyetlerinin en önemli buluntularından biri olan Güneş Kursu sembollerini yakından inceleyelim.
Bu ne şimdi?
Alacahöyük'te bulunmuş meşhur, şu an birçok firmaya, Ankara Üniversitesi'ne ve bir zamanlar Ankara Belediyesi'ne, ki şu an hala EGO Genel Müdürlüğü tarafından kullanılıyor bu sembol. Güneş Kursu sembolünü görüyoruz. Bu güneş kursu sembolü Alacahöyük'teki Tunç Çağı krallarının mezarlarından çıktı. Çok sayıda değişik mezarlardan bu aynı simge çıkmıştır. Ve Alacahöyük dışında birkaç yerde daha bulunmakla birlikte bu e, figürler en önemli kaynak yeri Alacahöyük'tür. Bakın, güneşi simgeleyen güneş kursu dediğimiz ve e, sopaların, değneklerin ucuna takıldığı düşünülen bronz figür. Bu figürler törenlerde kullanılıyordu ve kutsal bir anlamı vardı. Yine bugün Ankara Sıhhiye'deki bin dokuz yüz yetmiş ikide dikilen Güneş Kursu heykelinin orijinal örneği budur. Yine güneşi simgeleyen figürün içinde üç tane geyik figürü vardır.
Yine değişik modellerde güneş kursu figürleri. Bunların hepsi Alacahöyük kazılarında ortaya çıkmıştır. Yine mezarlardan çıkan değişik altın eşyalar. Bunlar o döneme ait çok gelişmiş bir altın ve demir, bronz işçiliğin olduğunu gösteriyor. Evet, o dönemde Anadolu'da geyik bolca bulunduğu için bütün antik, özellikle Hitit çağına ait figürlerde aslan ve Hitit e, dönemi geyik sembollerini her yerde görebiliyoruz. Bunlar Alacahöyük'te çıkan farklı farklı e, mezarlardan çıkan ortak figür. Çeşitli değişik formları olsa da hepsi güneşi simgeleyen ve bolluk bereketi simgeleyen kutsal materyaller. Bakın burada haçı simgeliyor. Sanki Hristiyanlık dönemine aitmiş gibi bir simge. Halbuki Hristiyanlıktan binlerce yıl önceki kullanılan kutsal bir simge. O dönemki mezarlardan çıkan sadece bunlar değil, yine altın kolyeler, altın e, içki kapları, heykelcikler. Bakın burada bir taç var. O zamanki kral ya da prenslere ait olduğu muhtemel bir taç. Heykelcikler. Mesela çok sayıda da altın buluntu var burada. Hatta müzenin, Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin en zengin altın eserleri burada. Bakın. Demir kısmı paslanmış ve çürümüş altın kabzalı bir kılıç. Bu da yine kraliyet ya da soylulara ait önemli bir buluntu. Altın kadehler ve sürahi, içki kabı. Evet, Tunç çağına ait bu eserleri gerek Çorum'daki höyüğü görerek burada da buradan höyükten çıkan eserleri görmenizi şiddetle tavsiye ederim. Hepinize iyi günler.